Hocam merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz. Bugün konumuz erteleme. Öğrencilerimiz çok erteliyor. Bunun birçok sebebi var. Yani hedefledikleri konular olabiliyor, çözmek istedikleri kaynaklar, kitaplar oluyor.
Öyle oluyor mu ya?
Hep böyle bir sonraki ay, 2 ay sonraki planlar yapılır ama o 2 ay bittiğinde çok uyulmadığını görürüz. Bunu anlatmanızı istiyoruz. Bu konuda izleyicilerimizi bilgilendirmenizi istiyoruz. En temel soruyla başlamak istiyorum ben. Bir insan niye erteler? Özellikle şeyi merak ediyorum ben. Beynimizde bu ertelemeye sebep olan etkenler ne? Yani bunun bilimsel olarak bir açıklaması var muhakkak.
Aslında erteleme davranışı bizim beynimizin duygusal kısmı ve karar verme kısmı arasında, yani limbik sistem ve prefrontal korteks dediğimiz sistem arasındaki etkileşimden kaynaklanıyor.
Ne dedi, ne dedi?
Ve beynimizin bir çalışma prensibi var. Yani beynimiz stres sevmez, kaygı sevmez. Bu tarz durumlar yaşadığımızda hemen kaçma eğilimi gösterir. Aslında ertelemeye biz bir kaçma eğilimi diyebiliriz. Beyin böyle durumlarda kısa süreli mutluluklar arar. Mesela bir sosyal medyada gezinmek, ödev yapmaktan, ders çalışmaktan daha eğlenceli, daha keyiflidir bizim için ve bu tarz durumlarda beynimiz kısa süreli dopamin salgıladığı için öğrenci kısa süreli bir mutluluk yaşamış olur ve erteleme davranışı, daha sonra yaparım davranışı sergiler.
Peki burada şey var, yani ödül ceza sistemi aslında bahsettiğiniz şey. Yani hızlı dopamine ulaşmak istiyor beyin. Bir ödev var dediğiniz gibi ya da çözülmesi gereken bir kaynak var. Onu çözmek yerine bilgisayar oyunu ya da sosyal medyada gezinmek daha eğlenceli geldiği için oraya kaçıyor. Belki en son tekrar cevaplayacağız ama ödül ceza sistemini beynimizi ders çalışmaya odaklamak için ne yapabiliriz? Yani bir öğrenci, mesela siz öğrencilerimizle bunu nasıl yapıyorsunuz Unikazan'da?
Erteleme noktasında aslında beynimizi yönlendirebiliriz. Biz öğrencilerle çalışırken, yani ben bunu yapmaya çalışıyorum. İlk olarak bizim hedefimizi netleştirmemiz gerekiyor. Eğer bir hedefimiz yoksa, istediğimiz bir şey yoksa
Ben üniversiteye Harvard'a gideceğim.
bizi motive edecek bir şey de olmaz ortada. İlk önce hedef netleştireceğiz. Eğer bir işi anlamlı ya da çekici bulmuyorsak beynimiz bunu genellikle düşük öncelik olarak görür. Erteleme davranışımız daha fazla olur. O yüzden hedefimizi netleştireceğiz ama bunu yaparken de şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Belirlediğimiz hedef gerçekten istediğimiz bir hedef olmalı. Yani sonunda bir ödül almış gibi aslında bizim dopamin salınımımızı arttırması gerekiyor. O yüzden ilgimizi çeken, gerçekten istediğimiz bir hedef belirlememiz çok önemli. Ben öğrencilerle çalışırken ilk görüşmemde genellikle soruyorum. Hedefin nedir? Nereyi kazanmak istiyorsun? Kaç bin sıralama yapmak istiyorsun?
Vallahi bilmiyorum, başım ağrıyor.
Bazen hedefi net olmayan öğrencilerle de karşılaşabiliyorum. Yani elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım diyor ama burada bizi motive eden bir hedef olması önemli. Böyle durumlarda biraz üzerine sohbet ederek öğrencinin hedefini netleştirmeye çalışıyoruz. Gerçekten bu öğrenci ne istiyor? Çalışmak için onu ne motive eder? Buna karar veriyoruz. Sonrasında aslında net planlar oluşturmaya çalışıyoruz. Çünkü biz ne yapacağımızı bilmezsek aslında yine bir kaygı yaşıyor olacağız. Nereden başlayacağımızı bilemiyor olacağız. Böyle durumlarda öğrenci yine bir stres yaşayacak. Tekrar erteleme davranışı göstermeye meyil edecek. O yüzden biz öğrenciyle bir plan hazırlıyoruz ve bu plana sadık Yapmasını istiyoruz kendisinden. Yani rutinlere sadık kalması bizim için önemli. Ben öğrenciden bu konuda söz istiyorum.
Allah'ını seversen. Vallahi bak. Doğru söyle lan. Yemin ederim.
Hazırladığımız programlara günü gününe uymaya çalışıyor. Tabii ki bazen aksilikler de olabiliyor ama bunlar keyfi olmadığı sürece zaten telafi ediyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz.
Burada ben şeyi soracağım. Mesela kendi sınav sürecimden hatırlıyorum. Hedefim net, ne istediğimi biliyorum ama yine çalışamıyorum. Yani orada da aslında şey mi devreye giriyor? Bunu öğrenmek istiyorum ben. Hep vardır ya bir de saat odaklı plan mı yapalım? İşte görev odaklı mı? Yani bugün şu konu bitecek mi? Yoksa şu kadar saat çalışacağım mı? Belki burada bunu da vurgulamamız gerekiyor.
Evet, bir kere birçok öğrenci zaman yönetimi noktasında da sıkıntı yaşıyor. Yani zamanı doğru yönetemeyebiliyor. Biz bu noktada mesela Pomodoro tekniğini öneriyoruz. Yani 25 dakika çalışıp 5 dakika ara vermek. Bunu birkaç periyot şeklinde tekrar etmek ve sonrasında mola süremizi biraz daha uzatmak. Pomodoro tekniği bilimsel olarak kanıtlanmış. Zaman yönetimi noktasında öğrencilere, hatta iş yerinde çalışırken de insanlar bunu kullanabiliyorlar. Zaman yönetimi noktasında etkili bir teknik.
Bana hiç uymuyordu Pomodoro. Yani şöyle bir durum oluyordu. 25 dakika özellikle dikkat eksikliği yaşayan öğrenciler için çok az bence. Bana herkes de zaten uymuyordur. Birkaç öğrenciniz de belki uyuyordur, birkaçında uymuyordur. Ben de şöyle oluyordu, 50'yi 10 yapıyordum. Yani 2 Pomodoro yapıyordum çünkü 25 dakikada hiçbir konu çalışamıyordum. Çok böyle dikkatim dağılıyordu. O yüzden 50 yapıp 10 dakika mola veriyordum.
Aslında senin de söylediğin gibi birçok teknik her insan üzerinde aynı etkiyi yaratmıyor. Çünkü dikkat sürelerimiz burada birbirinden çok farklı. Bazı öğrenciler mesela derin çalışma teknikleriyle daha fazla verim elde ederler. Bu öğrencilere ben
Biz de derin, biz de deriniz. Öyle şey, biz de deriniz.
Sen de mi
Öyle şey yapma yani biz.
90 dakika çalışıp 20 dakika ara vermeyi de önerebiliyorum. Ya da bazı öğrencilerde dikkat süresinin çok daha kısa olduğunu görüyoruz. Böyle durumlarda şunu yaptığımız da oluyor. 15 dakika çalışıp 3 dakika ara vermek. Her teknik dediğim gibi her insanda aynı etkiyi yaratmıyor. Bu süre, yani dikkat noktasında farklılık yaratıyor olabilir. Bireysel farklılıklar burada çok önemli ama şöyle de bir nokta var. Acaba molaları doğru kullanabiliyor muydum? Çünkü molaları da odak süremizi arttıracak şekilde kullanmalıyız. Eğer 5 dakikalık aranda telefonla ilgileniyorsan, dikkat dağıtıcı unsurlarla o molayı kullanıyorsan derse geri döndüğünde yine verimin düşecektir. Molalarda aslında biraz esneme hareketleri yapabiliriz mesela ev içerisinde ya da dışarıda bir alandaysak kısa bir yürüyüş yapabiliriz. Biraz daha odak süremizi arttıracak şekilde molalarımızı kullanırsak dersteki verimimiz de artacaktır.
Kesinlikle ben bunu fark ettiğimde şey yapmıştım, şınav çekiyordum. 5'er tane şınav çekiyordum. <laughs> Ondan sonra bir su içiyordum, sonra dönüyordum falan.
Evet, çok yorucu olmaması da bizim için önemli ama nabzımızı tekrar kontrol altına alıp devam edebiliyorsak sorun yok.
<laughs>
İyi hissediyorsak hiçbir sorun yok.
Peki şunu soracağım. Erteleme bu bir kişilik özelliği mi yoksa aslında öğrenilen bir davranış mı?
Ertelemeyi aslında biz bir kişilik özelliği olarak tanımlamıyoruz. Erteleme daha çok öğrenilmiş bir davranış. Kişinin burada geçmiş deneyimleri de bizim için çok önemli. Alışkanlıkları çok önemli. Örneğin senin yapman gereken sıkıcı bir görevin var ve o noktada daha keyifli bir şey yapmaya karar veriyorsun. Aslında önemli olan görevini erteleme davranışı gösteriyorsun. Bunu Yaptığında, yani keyifli işe odaklandığında bir dopamin salınımı oluyor vücudunda. Dolayısıyla sen aslında kısa süreli bir mutluluk yakalıyorsun.
Sizce mutluluğun formülü nedir?
Ne mutlu. Ne mutluluğu.
Ve beynimiz bu davranışı pekiştiriyor. Çünkü sen orada vücudu, beyni mutlu eden bir şey yaptın. Dolayısıyla burada senin bu davranışın pekişmiş oluyor ve sen bunu bir alışkanlık haline getiriyorsun. Bu döngüyü artık alışkanlık olarak her stres yaşadığın, seni sıkıntıya sokan görevlerde uygulamaya başlıyorsun. Bu döngünün içerisine girmiş oluyorsun.
Şöyle bir şey okumuştum. Geçmişte ya da küçükken yaşadığım bazı olaylar da ertelemeye sebep olabiliyormuş. İşte atıyorum çok otoriter ve bir şeyleri zor beğenen bir babayla büyüdüyse ve bir şey yaptığında beğenmiyorsa onu en mükemmel yapmak için daha çok çaba sarf edebiliyor. Bu da onda bir ertelemeye sebep oluyor. Yani hep en iyisini beklerken aslında bazen erteleyebiliyoruz. Burada onu da sorayım hatta gelmişken. Yani mükemmelliyetçilikle erteleme arasında nasıl bir bağ var? Çünkü çok en iyisi olsun diye size muhakkak soru geliyordur. Öğrencileriniz de soruyordur. Hocam bu konuyu tam bitirdim hissetmiyorum. Aslında bitiriyor, belki 2-3 kaynaktan bitirmiş ama tekrar çalışmak istiyor.
Bazen öğrenci konuyu çalışıyor, aslında konuyu öğrendi fakat hala eksik olduğunu hissediyor. O konuyu tamamen öğrendiğini düşünene kadar soru çözümüne geçmeyebiliyor ya da soruları çözmeye başlıyor ama bir konuda fulleyene kadar o soruları farklı bir konuyu çalışmaya geçmeyebiliyor. Bu tarz durumlarda belli bir başarı yüzdesini yakaladıktan sonra herhangi bir konuyla ilgili farklı bir konuya artık geçebiliriz. Zaten her konuyu tam anlamıyla mükemmel şekilde öğrenip devam etmek mümkün değil. Bunu denemelerle, testlerle sonrasında zaten kazandıracaksın bilgi haznene. Öğrenci burada bir şeyi mükemmel yapmaya çalıştığı için yine aslında aynı sistem, yine beynin çalışma sistemine geleceğim. Bir kaygı yükleniyor öğrenciye ve öğrenci daha çok anlık mutluluklar arayışına giriyor, dopamin arayışına giriyor ve dersi erteleme eğiliminde olabiliyor. Yani bir şeyi mükemmel yapmaya çalıştığımızda onu erteleme ihtimalimiz de aslında bir o kadar yükseliyor diyebilirim.
Peki buradan şunu soracağım. Motivasyonu olmayan öğrenciler, hedefi olsa da belki hedefi de yok ama içsel motivasyonunu sağlayamıyor. Hep böyle dışarıdan bir motivasyon arayışı oluyor. Burada içsel motivasyon da çok önemli değil mi erteleme için? Çünkü bir motivasyon yoksa derse oturamıyor bence. Sizin öğrencilerinizde de vardır. Masaya oturamayan hiç arkadaşım da oluyordu. Ben mesela günde 7-8 saat oturuyordum ve bunu kendi içsel motivasyonumla sağladığımı hissediyorum ama nasıl yaptığımı da bilmiyorum bu arada. Yani nasıl oldu, neye sebep oldu, ben niye masaya 8 saat oturdum günde bilmiyorum. Bunu yapamayan öğrenciler de vardır muhakkak. İçsel motivasyon nasıl sağlanabilir sınav sürecinde?
Motivasyon bizim için çok önemli. Çünkü erteleme davranışının da motivasyonla bariz bir ilişkisi var. Bizim için burası önemli bir kısım. Öğrenci motivasyon sağlamak istiyorsa aslında doğru yöntemler kullanmalı. Mesela hedefimiz net olmalı. Bundan daha önce de bahsetmiştim. Hedefimiz net olmazsa bizim çalışmamız anlamlı olmaz bizim için. Yani bize o ders çalışmayı anlamlı hale getirecek bir hedefe ihtiyacımız var. Bizi heyecanlandıracak bir hedefe. Sonrasında aslında küçük adımlar izlememiz gerekiyor. Eğer sene sonunda nerede olacağımıza, sene boyunca neler yapmamız gerektiğine odaklanırsak bu çok göz korkutucu olur bizim için de. Yine bir strese girmemiz çok olası. Bu noktada biraz daha günlük planlara bakabiliriz. Hatta günlük planlar bile bizi zorluyorsa, işte ertelememize sebep oluyorsa biraz daha günü küçük programlara bölebiliriz. Mesela biz öğrencilere haftalık programlar hazırlıyoruz ama gün gün bunları ayırıyoruz. Bu öğrencinin ne yapması gerektiği belli. Dediğim gibi planın net olması da bizim için çok önemli. Öğrenci nereden başlayacağını bilmezse yine bu da bir kaygıya ve ertelemeye sebep oluyor. Öğrenci nereden başlayacağını bilecek, günlük programı net olacak ve o rutine sadık kalacak. Biraz daha işimizi kendimiz kolaylaştırmalıyız. Uzun vadeli planlardan daha çok kısa vadeli planlara odaklanarak küçük adımlar şeklinde ilerleyebiliriz ve kendimize küçük ödüller vermeyi de ihmal etmememiz gerekiyor. Öğrenci küçük başarılarını görmezden gelmemeli. Günün programını tamamladıysa kendine sevdiği bir kahveyi ısmarlayabilir.
Bir şey ısmarlayayım, çay kahve.
Ramazan, Recep, Şaban.
Ramazan kim? Onlara da mı çay ısmarlayayım?
Dondurma yemeye dışarıya çıkabilir. Yani sevdiği bir eylemi gerçekleştirebilir, kendini ödüllendirebilir. Yine bu da dopamin salınımımızı arttıracağı için yine öğrencinin motivasyonunu da arttıracaktır. Motivasyon biraz da başlamakla gelen bir şey. Yani motivasyonun gelmesini beklersek başlamak için o vakti hiç bulamayabiliriz. Bir adım attıktan sonra motivasyon zaten bize eşlik edecektir.
Ben tam buna değinecektim. Motivasyon genelde şey bekliyoruz biz. Bir şey çalışmak için motivasyon gelecek ki ben çalışayım. Çok defa yaşamıştım ben de bunu. Ya hayatımızda da yaşıyoruz hep. Aslında bir şeye başlayınca motivasyon kazanıyoruz bazen. Yani o derse, o soru kitabını çözmeye, o hiç sevmediğimiz konuya başlamaya, onu başladıktan sonra biraz yapınca o dediğiniz ödül sistemi, dopamin tekrar salınınca aslında burada güzel bir şeylerin olduğunu hissediyoruz belki içten içe ve çalışmaya devam edebiliyoruz.
Evet.
Şey çok önemli burada. Yani bunu öğrencilerinize de yapıyorsunuz zaten söylediğiniz. Küçük parçalara bölmek çok önemli. Ben mesela kendi hayatımda da bakıyorum çalıştığım süreçte de matematik bitecek demek ya da problemler bitecek demek aslında aylarca zaman alacak bir şeyi hedef olarak koymak demek.
Ölüm demek. Ölüm demek.
Evet, küçük adımlara bölmek önemli. Hatta geçenlerde bununla ilgili bir öğrencimle şöyle bir şey yaşadık. Öğrenciyle çalışmaya başladığımdan beri sürekli Türkçeden bir korkusu var. Türkçeyi yapamadığını söylüyor. Özellikle sözcük türleri konusunda sürekli takıldığını söylüyordu. Yani yapamıyorum, sözcük türlerini çalışmak istemiyorum. Aslında burada sürekli o kaygıdan ötürü erteleme davranışı gösteriyor. Sonra onunla şöyle bir şey yaptık. Dedim ki gel sözcük türlerini unut dedim. Yani bunu böyle başlık olarak düşünme. Bugün dedim sıfatlardan başlayacağız. Bugün sıfatların konusunu çalışacaksın. Şuradan şuraya kadar belirledik nereye çalışacağını. İşte yarın sıfatlarla ilgili şu kadar soru çözeceksin. Sadece söylediklerimi yapsan bunun genelini düşünme. Üçüncü gün işte zamire başlayacağız. Zamirin şu kısmını çalışacağız. Böyle adım adım gittik ve baktık ki öğrenci haftanın sonunda sözcük türleriyle ilgili çok başarılı şekilde soru çözümü gerçekleştirebiliyor. Yani öğrenciyi tek başına bıraktığınızda öğrenci işin içinden Gerçekten çıkamıyor. Çünkü önünde yapması gereken çok fazla şey var sene sonuna kadar, sınava kadar. Ama siz öğrenciye burada küçük adımlar belirlediğinizde ve bir sözleşme yaptığınızda, rutinlere uymasını istediğinizde öğrenci de bu rutinlere sadık kalıyorsa eğer, yani hiçbir sıkıntı olmuyor.
Sıkıntı yok.
Küçük adımlara böldüğümüzde çok güzel başarılara şahit oluyoruz.
O zaman son soru şu. Hepimizin kullandığı sosyal medya ve telefon. Özellikle dikey içeriklerle beraber TikTok, Instagram girince çıkamıyoruz. Küçük bir şeye bakmaya girdiğimizde saatlerimizi alıyor aslında. Bu sorunu nasıl çözüyoruz ya da bir öğrenci nasıl çözebilmeli? Çünkü gerçekten çok dikkat süremizi azaltıyor, dikkatimizi dağıtıyor ve derse dönüşümüzü geciktiriyor. Burada hem ertelemeyle de bağlayarak sosyal medya ve telefonda ne yapmalıyız?
Sosyal medya zaten insanı neden çekiyor? Çünkü kısa süreli bize dopamin salınımı sağlıyor. Yani genelde sosyal medyada bir şeye bakarken ağlamayız. Genelde keyif aldığımız şeylere bakarız. Ve sosyal platformlar genellikle sonsuz kaydırma özelliği dediğimiz özelliklerle tasarlanır. Yani sen sosyal medyaya girdiğin zaman karşına bir video çıkar. O videoyu kaydırırsın, yenisi gelir. Onu kaydırırsın, yenisi gelir. Bu ucu bucağı olmayan bir şey ve öğrenci sosyal medya girdabına bir kere kapıldıktan sonra süre kontrolünü çok kolay bir şekilde kaybedebiliyor. Artık kendini beklemediği saatlerde, beklemediği sayfalarda buluyor. Çünkü dediğim gibi süre kontrolü kaybolmuş oluyor. Ve sosyal medyanın şöyle de bir etkisi var bizim için. Karşımıza çıkan bu mükemmel hayatlar, işte çok mutlu hayatlar, herkesin her şeyi çok kolay başarıyormuş görüntüsü öğrencide hem yetersizlik hissi uyandırabiliyor ki bu sadece öğrencide değil, bence toplum olarak hepimiz bunu yaşıyoruz. Algılarımızla oynanıyor bu noktada. Öğrenci yetersizlik hissine kapıldığı için derse olan motivasyonunu, inancını hepten kaybediyor. Yani süre kontrolü ve inanç, motivasyonu aslında elden bırakmış oluyoruz sosyal medyayla çok vakit geçirdiğimizde.
O zaman Instagram ve TikTok'u silelim mi?
Sınav döneminde kullanmayalım mümkünse. Yani ben öğrencilerime sınav sürecinde kullanmamaları gerektiğini söylüyorum.
Ama YouTube'dan bizi izlesinler yani.
Tabii YouTube kullanalım.
<laughs> Peki ben şunu yapmıştım.
YouTube bizim için önemli.
O anım geldi de aklıma. Mesela kitap alacaktım. Sosyal medyada çok kullanıyorum ve vaktimin çok gittiğini hissediyorum. Bence bir noktada kendimize zalim olmadan ama ceza da verebilmeyi öğrenmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Çok girdiğimi hissettiğimde çıkamıyordum. Yani gerçekten artık çıkılmaz bir hale aldı. Telefonumu satmıştım mesela. Bunu yapan öğrenciler de vardır bence. Satmıştım. Onun yerine çok küçük eski bir telefona geçmiştim. Hatta babaannemin de galiba <laughs> kullanmadığı bir telefonda almıştım. Onunla sınava kadar gittim. Hiçbir sosyal medyaya girmedim. Sadece laptop üzerinden YouTube'dan izleyeceğim hocaları, kanalları, Unikazan'ı mesela takip ediyordum, dinliyordum. Ondan sonra sınavdan sonra tekrardan kendime telefon almıştım. Böyle bir süreç yaşadım. Belki bu da olabilir hiç çıkılmıyorsa içinden.
Bunu kendi başına yapabilmiş olman çok güzel bir irade örneği bu arada. Genelde hani öğrencilerle biraz konuşmak gerekiyor. Silelim, kullanmayalım şeklinde. Ya tabii ki kullanan öğrenciler de var. Burada süre kontrolünü iyi sağlamak gerekiyor ama eğer irademizde hani bu noktada biraz sıkıntı yaşıyorsak, bunu yapamıyorsak tamamen silebiliriz. Yani sınava hazırlandığımız aslında uzun bir süreç, çok şey yapıyoruz bu süreç içerisinde ama yani şöyle hayatımıza baktığımız zaman da bir sene, iki sene Kullanılmayabilir. Çok da önemli değil. Daha önemli bir şey için bundan vazgeçilebilir bana kalırsa. Erteleme aslında hepimizin yaptığı bir şey. Öğrencinin burada kendini yalnız hissetmemesi de benim için çok önemli. Çünkü bunu sınava hazırlanan insan da yapıyor, hazırlanmayan insan da yapıyor. Yani hepimiz bir şeyleri erteliyoruz. Bugün yaparım, yarın yaparım. Çünkü keyifli bulmuyoruz o işi. Daha öncelikli bulduğumuz şeyler oluyor. Aslında daha önemsiz olmasına rağmen belki de bize keyif verdiği için daha ön sıraları alabiliyoruz. Ama bu noktada bu aşılması imkansız olan bir şey değil. Yani öğrenciler bence bunu bilmeliler. Evet, kolay değil ama imkansız da değil. Ben mesela bu noktada öğrenciyi iyice tanımaya çalışıyorum. Öğrenciyi gerçekten tanıdıkça, çünkü herkes de her yöntemde işe yaramıyor. Aynı Pomodoro tekniği gibi. Herkesin bireysel farklı ihtiyaçları olabiliyor. Bu noktada öğrenciyi tanımak, öğrencinin ertelemesine en çok sebep olan durum nedir? Bunu keşfetmek ve her öğrenciye farklı bir plan hazırlamak. Ertelemeyi aşmamız için önemli bir adım diyebilirim. Söylediğim gibi yani kolay değil ama imkansız da değil. Erteleme problemini aştığımız çok fazla öğrencimiz var. Çok da güzel sonuçlar alabiliyoruz.
Hocam o zaman bu tür programlara devam edeceğiz. Yeni konsept bizim için. Kıymetli danışman, mentor hocalarımızı burada ağırlayacağız. Farklı konularda özellikle YKS sürecine dair gerçekten hem bilimsel hem de temelde çözümü nedir ve herkese göre nasıl olabilir bu, bunları konuşacağız. Bir sonraki programlarda hangi programları yapmamızı istiyorsa öğrenciler de izleyenler de yoruma yazabilir. Aynı zamanda kanala abone olabilirler, beğenebilirler ve yorum atabilirler, değil mi?
Evet, unutmayalım.
Bunu ertelemeyelim.
Çok önemli bizim için.
<laughs> O zaman görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.